Münasebet. Öyle şey mi olur?
Özcan Deniz'le devam edelim. Yine skandallar, yine aile içi durumlar konuşuluyor Özcan Deniz'le alakalı. Şimdi öz kardeşini milyonların önünde rezil etmişti. Evli adamla beraberliğini açıklarım, elimde videom var diye bir de şantaj yaptı. Milyonların önünde biz de bu durumları konuştuk.
Evet.
Bilal Özbilge aileyle ilgili öyle gerçekler öğrendi ki ve dün yayınımızda paylaştı.
O çok çirkindi.
Yer yerinden oynadı. O çok sevdiği Samar Dadgar'ı aldatıyor muymuş? İzleyin.
Ne?
Olay, olay, olay! Skandallarıyla ünlü, son zamanlarda yaptığı hiçbir iş tutmayan sanatçı Özcan Deniz'den büyük skandal. Özcan Deniz öz kız kardeşini milyonların önünde evli adamla berabersin, elimde videom var diyerek rezil etti. Türkiye Özcan Deniz'i ayıpladı. Pes artık. Hangi abi kız kardeşini seksen milyonun önünde yuva yıkan kadın ilan eder? Ve yapımcımız Bilal Özbilge'den büyük bomba. Özcan Deniz Samar Dadgar'ı aldattı mı?
Samar Dadgar'la da evliyken Özcan Deniz bir takım insanlarla ilişki yaşayabiliyor.
Şarkıcı Özcan Deniz, onu şarkılarından daha çok skandal aşk hayatıyla tanıyoruz. İlişkilerinde ya kendinden yaşça büyük ya da yaşça çok küçük kadınlarla beraber oluyor Deniz. Kendisinden on dokuz yaş küçük olan eski eşi Feyza Aktan'la yaşananlar hala hafızalarda. Hala taze. Bir yıl süren evlilikte fırtınalar kopmuştu. Şiddetli geçimsizlik yaşadığı oğlunun annesi Feyza Aktan'la bu görüntüler magazin basınına bomba gibi düşmüştü. Kan donduran görüntülerle ilgili Feyza Aktan bu kaydı alan kameraları Özcan Deniz yerleştirdi. yedi yirmi dört beni izliyor ve Özcan Deniz'i darp etmesinin sebebi oğlum Kuzey'i korumak demişti. Anne Feyza Aktan'ın oğlu Kuzey'e iyi bakamadığını söyleyen Özcan Deniz şu ifadeleri kullanmıştı.
Koştum, on beş saniyede o, o eve vardım. Çocuğumu aldım. Yan tarafa verdik. Eve bir girdim, dumandan girilmiyor. Yani eğer on beş saniye, bir dakika daha geç uyanılsa o evden kimsenin sağ çıkması mümkün değil.
Şiddetli velayet davası, entrika, kaos. Oyuncu ve şarkıcı Özcan Deniz eski eşi Feyza Aktan'ın ailesine ve çocuğuna gereken özeni göstermediğini ve ilgisiz davrandığını öne sürerek oğlu Kuzey'in velayetini istemişti. Mahkeme Özcan Deniz'in oğlu Kuzey'le görüşeceği gün sayısını arttırsa da velayetin anne Feyza Aktan'da kalmasına karar vermişti.
Oğlumla e, görüşme günlerim arttırıldı. Oğlum üstündeki haklarım e, biraz daha düzenlendi.
Özcan Deniz eski eşi için aylık on bin lira, oğlu Kuzey içinse iki bin beş yüz lira nafaka öderken kadınların çoğu nafaka koparmak için boşanıyor. Benim derdim nafaka değil velayet, oğluma karşı iyi bir anne olsun, gelsin neyim var neyim yok canımla beraber hepsini alsın demişti.
Ayrılık sonrası Özcan Deniz İranlı sevgilisi Samar Dadgar'la aşka yelken açmış ve aralarındaki yirmi iki yaş fark gündem olmuştu. Özcan Deniz'in annesi bu ilişkinin evliliğe gitmesine sıcak bakmamıştı. Kadriye Deniz oğlunun bir kez daha evlenmesiyle ilgili bakın ne demişti.
Özcan'ın evliliğini istemiyorum. Çocuğu da var ama kız arkadaşıyla da mutluluklar diliyorum. Yani illa nikah masasına mı oturmak lazım?
Anne Kadriye Deniz'in keskin bir dille yeni bir evliliği reddetmesine rağmen gönül ferman dinlemedi. Annesinin tüm çabalarına karşı çıkmalarına rağmen Özcan Deniz Samar Dadgar'la dünya evine girmişti. Ancak bu evliliğe şiddetle karşı çıkan annesini nikahına çağırmamıştı. Ve gelelim savaşa. Özcan Deniz'den ailesine büyük rest. Artık kim için yaşayacağımı biliyorum. Özcan Deniz aynı zamanda menajerliğini yapan abi Ercan Deniz'le birbirine girdi. Ünlü şarkıcı ve oyuncu sosyal medyadan yaptığı paylaşımla aile üyelerine rest çekti. Abi Ercan Deniz'den Özcan Deniz'e vefasız paylaşımı. Abi Ercan Deniz'in Müge Anlı'nın videosunu paylaşarak kardeşi Özcan Deniz'i vefasızlıkla suçladı. Her ailede böyle bir itici güç vardır. Biri para kazanır, bir kardeş alır yürür. Allah sadece o yesin diye vermez ona o parayı. Diğer kardeşlerine de kol kanat gelsin diye verir. Abisinin Allah sadece o yesin diye vermez ona o parayı sözlerinden sonra Özcan Deniz sessizliğini bozdu. Ünlü şarkıcı ilk olarak stres kontrolü olmayan kişi en yakın aile bireyiniz dahi olsa uzak durun. Çünkü o haklı haksıza bakmaz. O an yaşadığı zihinsel karmaşaya ve şahsi çıkarına sizi de kurban eder. Bu ağır bir cehalet türüdür ve baş edilemez. Sabır ve sükunet erdemli davranışlardır. Her insanda bulunmaz ifadelerini kullandı. İsteseler canımı vereceğim çoğu insanı hayatımdan çıkardım. Son olarak artık tek ailesinin oğlu Kuzey ve eşi Samar Dadgar olduğunu açıklayan Deniz, aile pozuna sizi çok seviyorum, canım oğlum benim, canım karım, canımsınız, ben artık kim için yaşadığımı biliyorum ve de çok mutluyum. Hiç olmadığım kadar da hafif ve güçlüyüm. Strese girmek isteyen girebilir notunu düştü. Ve Özcan Deniz'in eşi Samar Dadgar da Deniz'e destek vererek şarkıcının bütün paylaşımlarını kendi sosyal medyasından paylaştı. Bu kızı biz hiç tasvip etmedik. Özcan Deniz'in açıklamalarından sonra kız kardeşi Yurda Gürler abinin eşi Samar Dadgar'a resmen kin kustu. Yurda Gürler, abim Özcan Deniz'in ailemle bağım kalmamıştır, maddi manevi bana zarar veriyorlar cümlesi tüm aileye gelen bir itham olduğundan ben kendimle alakalı olan kısım için bir açıklama gereği hissettim diyerek ağabeyine ve eşi Dadgar'a verdi veriştirdi. Abimin, benim ve eşimin yıllardır dişimle tırnağımızla kurduğumuz işimizin ve yuvamızın temelinden çatısına kadar tek bir tuğla koymadığını belirtmek isterim. İşin aslı şudur ki birinci evliliği bitmeden İran'dan buraya meşhur olmak ve ona ulaşmak için gelen bu kızı biz hiç tasvip etmedik.
Daha da detayına onu yaralamamak için girmeyeceğim. Samar yüzünden abim beni ve annemi evden kovdu. Özcan Deniz'in kardeşi Yurda Gürler, abinin eşinden kurtulması için psikolojik yardım alması gerektiğini söyleyerek Samar Dadgar'ın tüm aile ilişkilerini bitirttiğini söyledi. Bu kız türlü şekilde oyunlarla bize abimin düşman olmasını sağladı ve kışın ortasında annesini ve kız kardeşini evden kovdurttu. Ki biz o dönemde abimin evinde onunla yaşamaya muhtaç olduğumuzdan değil, yine yaşı küçük bir kızla yaptığı olmayacak bir evliliği birbirlerine girerek sonlandırdıkları, boşanma sürecinde onu ve Kuzey'i yalnız bırakmamak içindi. Bizi kovduran kız şimdi de ailesini tamamen uzaklaştırdı. Bu kadının tesiriyle ailesini düşman bilen, yaşının getirdiği yaşlanma hissinin verdiği, her erkeğin yaşadığı dönemsel buhran ve bunalımını bir yardım alarak sonlandırmasının hep aynı şeyleri yaşamaması açısından yararlı olacağını düşünüyorum. Bu süreci bir an önce yaşayıp bitirmesini temenni ediyorum. Samar figüran olmak için İran'dan buraya geldi. Yurda Gürler, abi Özcan Deniz'in hep kendisinden yaşça küçük kızlarla evlendiğini ve Samar'la evliliğinin sonunda da tıpkı Feyza Aktan gibi olacağını söyledi. Filmlerinde figüran olmak için İran'dan buraya gelmiş, kendinden yaşça küçük bir kızı kendinin hayatının başrolü yapmış olabilir. Ama bir önceki evliliğinde olduğu gibi kendi çizgisinde olmayan yaşça küçük bu kızların ona yaşattığı her olumsuzluğu aile olarak o tek başına yaşamadı. Hep beraber yaşadık. Kız kardeşinin bu sözlerine çok sinirlenen Özcan Deniz'den büyük tehdit. Evet Yurda Hanım, akşamı bekle bir tanem. Ailesini bir kalemde silen Özcan Deniz kardeşi Yurda Gürler'in yaptığı açıklamalardan sonra sosyal medyasından tehdit gibi bir paylaşım yaptı. Evet Yurda Hanım, akşamı bekle bir tanem. Deniz, evet Yurda Hanım, akşamı bekle bir tanem diyerek kardeşi Yurda Gürler'i tehditvari bir şekilde uyardı. Ve gelelim Özcan Deniz'in kardeşine verdiği o skandal cevaba. Sen evli adamla berabersin. Özcan Deniz kardeşi Yurda Gürler hakkında yuva yıkan kadın imasında bulunarak oğluna dua et ama merak etme, senin ve birlikte olduğun o evli barklı adam için hazırladığım video duruyor dedi. Hazırladığım video duruyor. İşte o Özcan Deniz'in kız kardeşini seksen milyona ifşa ettiği rezalet açıklama. Akşamı bekle diyen Deniz geç saatlerde yeni bir açıklama yaptı. Kardeşinin evli bir adamla olduğunu belirten Deniz, sen her zaman ailenin en saygısızı ve sinsisiydin. Kendin gibi biriylesin ve oğluna dua et ama merak etme. Senin ve birlikte olduğun o evli barklı adam için hazırladığım video duruyor ve bir saygısızlığını daha bekliyor. Bu skandal açıklamadan sonra da Samar Dadgar Özcan Deniz'le bir videosunu paylaşarak söylenen her şey yalan deyip eşine destek verdi.
Çok tecrübe edinir. Hayat ona birçok şey öğretir, birçok şey gösterir. Bir yerde dersin ki, tamam ya, her şeyi yaşadım, her şeyi gördüm.
Buraya kadarmış, bundan sonrası artık tekrar dersin. O noktada işte hayatıma girdi Samar.
Şimdi gelelim Beyaz Magazin ve Söylemezsem Olmaz'ın duayen yapımcısı Bilal Özbilge'nin çok özel haberine. Yapımcımız Bilal Özbilge Beyaz Magazin yayınına bağlanarak Özcan Deniz'le ailesinin savaşındaki bilinmeyenleri tek tek anlattı. Annesinin evine Samar Dadgar ve dokuz kişilik ailesini yerleştirdi.
Samar Dadgar'ın ailesine veriyor. dokuz kişi şu anda bir evde yaşıyor orada. Samar Dadgar'ın bütün ailesi şu anda o evde.
Küçük kız kardeşi ölüm kalım savaşı veriyor.
Hastanede ve ölümle pençeleşiyor. Yani bu anne bunun derdine düşmüş şu anda. Kız e, çok ciddi bir Covid geçirmiş ve bu Covid tekrarlamış. O günden bugüne hastanede tedavi altında.
Kız kardeşinin evli biriyle olduğunu ima ediyor.
Özcan Deniz'e de yakışmayan hareket şu. Bir e, kız kardeşinin burada evli bir erkekle olduğu olduğunu söylüyor. Bakın çok önemli bir konu buradaki bu konu. Yani artık bütün her şeyi atmış. Her şeyi. Bütün her şeyi bitirmiş yani. Aileyle ilgili bütün her şey bittikten sonra zaten buradaki konu başlıyor.
Ve abisi Özcan Deniz tarafından evli bir adamla ilişki yaşamakla ima edilen Yurda Gürler'le konuştuğunu söylüyor Bilal Özbilge. Evli bir adamla beraber değilim.
Yurdanur Hanım'ı aradım. Onunla da görüştüm. Detayların hepsini biliyorum. Lütfen dedi. Özcan çok değerli, çok kıymetli bir sanatçı. Bugün e, söylediklerini ben kendisine yakıştırmıyorum. E, ta öncesinden beri bir, bizim bir e, zaten problemimiz vardı aile içerisinde. Buradaki yaşamış olduğumuz şey o günden bugüne kalma bir şey. E, ve ben e, şu anki Yurdanur Hanım'ın e, iddia edildiği Murat eşi e, evli olduğuyla ilgili konuştum.
Çocukluk aşkıyla beraber ve Bilal Özbilge büyük bombayı patlatıyor. Özcan Deniz Samar Dadgar'la evli ama başkalarıyla da ilişki yaşıyor.
Samar Dadgar'la da evliyken Özcan Deniz bir takım insanlarla ilişki yaşayabiliyor. Aynı zamanda Feyza'yla da e, birlikte, birlikteyken bir takım ilişkiler yaşayabiliyor. O yüzden e, anne zaten evlenmesini istememesindeki sebep bu, zaten kendi ağzıyla söylüyor.
Sebep bu.
Evet, açıklamalar böyle. Nasıl bir abi kız kardeşinin namusunu milyonların önüne sermeye kalkar ve onu videosunu yayınlamakla tehdit eder? Yorumu siz değerli izleyicilerimize bırakıyoruz.
Özcan Deniz bir anda yıllardır ailesinin sırtından geçindiği imalarında bulundu. Ercan Deniz'i öfke kontrolü yok diye suçladı. Kız kardeşi Yurda Hanım'ı da yuva yıkan kadın ilan etti ve bunu aile içinde değil milyonların önünde yaptılar. Şimdi aileye yakın olduğu için Sevgili yapımcımız Bilal Özbilge dedi ki ben bu konuyu çözeceğim.
Evet.
Tek tek hepsini aradı. Kadriye Hanım'la ayrı görüştü annesiyle. Kız kardeşi Yurda Hanım'la ayrı görüştü. Ercan Deniz'le ayrı görüştü ve ben bu işin aslını astarını detaylı şekilde öğreneceğim dedi ve dün yayınımıza bağlandı ve hiçbir yerde duymayacağınız istihbaratları bizimle ve izleyicilerimizle paylaştı.
Çözeceğim.
Dedi ki küçük bir kız kardeşleri var, en küçükleri.
Evet.
Şu anda hastanede ve ölümle pençeleşiyor.
İyiymiş, durumu iyiymiş. Durumu iyiymiş.
Aradılar mı dedi.
Şu anda durumu iyiymiş, onu söyleyelim.
İyi bari.
İyiymiş yani ölüm tehlikesini atlatmış. Kız kardeşi Melek, Melek ismi.
Melek değil mi?
Melek atlatmış.
Ailesinin kaldığı bir ev varmış. Özcan Deniz'in annesinin ve e, bu Yurda Hanım'ın kaldığı, boşandıktan sonra oturdukları.
Hı hı.
Ailesini çıkartıp da Samar'ın dokuz kişilik ailesini yerleştirdiklerini öğrendik.
Evet.
O çok çarpıcıydı.
Çok çarpıcıydı.
Çok çarpıcı.
Evet.
Kendi aileni hiçe sayıyorsun. E, eşinin sülalesini İran'dan getirtip onlara ev tutuyorsun.
E onlara başka ev tutsaymış canım.
Evlerini...
Ev mi yok?
Sen devam et. Sen devam et.
Ve ardından Yurda Hanım'ı yuva yakın yıkan kadın ilan etmişti ya.
Evet.
Evet.
Çocukluk aşkıyla berabermiş Yurda Hanım.
Evet.
Böyle bir şey yokmuş. Bu tamamen bir iftiraymış yani.
Evet. Evet.
Bunu da öğrendik.
Bunu da öğrendim.
Evet.
Şimdi bu istihbaratlar birçok soru işaretini çözüyor aslında.
Evet. Evet.
Sizce kim haklı? Beyaz Magazin T V sayfasındaki son posta sizin yorumlarınızı da bekliyoruz. Özcan Deniz mi, ailesi mi?
Bu Ercan Deniz'in paylaştığı Müge Anlı videosuyla ilgili bana gelen bir bilgiyi okumak istiyorum. Ee, bu Müge Anlı videosunu Ercan Deniz bir Haziran'da yayınladı. O da kız kardeşlerine biraz eğil, sorunlarına bak, kim ne yaşıyor, bu kadar kendine dönme diye e, Özcan Deniz'e bir mesaj. Özcan Deniz hiçbir kardeşine maaş filan vermiyor. Bu tamamen doğru bu e, söylediğim Bilal abi.
Hmm.
Birkaç sene önce Ercan abi kız kardeşleri Zekeriyaköy projesinden bir artı bir ev verdi. Ercan Deniz, Ercan Deniz aynı zamanda inşaatlar yapıyor. Yapsat da yapıyor, sıfırdan da inşaat yapıyor. Zekeriyaköy'de e, bugün fırsat kalırsa okurum, söylerim ama Zekeriyaköy'deki projesiyle ilgili bazı bilgiler var bende. E, bir artı bir e, onlara ev verdi, üç kardeşine. Yurda da demiş ki abi bana Zekeriyaköy'den verme, bana Kağıthane'den ev al demiş. Yurda'ya da Ercan Deniz Kağıthane'den ev almış, vermiş. Sen söyle, benim okuyacaklarım var. Ee, şeyi açıklayacağım ben bugün. Samar Dadgar'ı kimler dövdü? Nasıl dövdü?
Şimdi bence öncelikle Özcan Deniz'in artık bir susması gerekiyor. Şöyle ki özellikle kız kardeşiyle ilgili yapmış olduğu o paylaşım beni bitirdi, beni benden aldı. Bak ondan öncesine kadar Özcan'ı bir nebze anlayabilirdim. Özcan'ı bir nebze hak verebilirdim ama bir insanın namusuyla vurmak, hele ki bu senin kız kardeşinse olmadı Özcan Deniz. Bir kere Burada e, çok çirkin bir davranış sergiledi.
Çirkin, çirkin.
Çok.
Çok çirkin.
Çok.
Düşmanın yapacağı harekettir bu.
Ya bırak arkadaşlar, bırakın yani Özcan Deniz'in kız kardeşini. Normalde hiçbir kadına e, belden aşağı vurmak veya namusuyla vurmak hoş bir şey değilken bir insan kız kardeşine bunu yapamaz, yapmamalı. Şimdi ben bir laf vardır, yine benim anneannemin bir lafı vardır.
Söyle.
Sel gider kum kalır kızım der. Bunun da anlamı şudur. Bir insan ne olursa olsun ailesine sırtını tamamıyla dönmemeli ve dirsek atmamalıdır. Eğer ki sen hayatına aldığın iki yıllık bir kadını tabii ki eşindir, saygı duyacaksın. E, tabii ki e, bu dengeyi kurmak zorundasın. Yani sen birini alıp da öbürünü atamazsın. Attığın kişi senin annen, seni doğuran, büyüten, en kötü anında senin yanında olan kardeşlerin, aynı ortamda aynı zorluklarla bir yere gel. Sen nasıl hayatına aldığın iki yıllık kadınla onları eşdeğer tutar, onlara arkasını sırtını döner, tamamen hayatından çıkarırsın.
Evet. Aynen öyle.
Bu yanlış. Ben Özcan Deniz'i çok kötü şeyler bekleyeceğini düşünüyorum. Çünkü bir insan anne duası almadığı sürece, anne annenin hayrını, annenin helalliğini almadığı sürece zaten sırtı yere gelir.
Kadriye Hanım inanmıyor çünkü kendi oğluna bu konuda güvenmiyor.
Bakın.
Diyor ki benim oğlum diyor evlilik yürütemiyor.
Şunu söylemek istiyorum.
İlkini de yürütemedi, bunu da
Şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Şunu söylemek istiyorum.
yapamayacak diyor.
Bilal Özbilge dün Melek, e, Melek'in hakikaten çok ciddi bir e, Covid e, geçirdiğini ve e, ağır durumda olduğunu söylemişti.
Kız kardeşim.
E, sizlerden de çok mesaj geldi. Melek'in durumuyla ilgili çok soru sordunuz ve dün bir aile yakınıyla görüştüm. Çok şükür dedi. Düne kadar çok kötüydü gerçekten durumu dedi Melek'in. Ama e, geceyi iyi geçirdi ve sabahleyin doktorlardan tehlike kalmadı, müjdesini aldık dediler Melek'le ilgili.
İyi, çok şükür.
Allah şifa versin.
Ee, şimdi Özcan Deniz'in kardeşlerinin isimlerini söylemek istiyorum. Niye bir yere geleceğim.
Hmm.
Ercan en büyük ağabeyi, Özcan, Nurcan en büyük kız. Kendisi bir e, şeyde çalışıyor, tezgahtarlık yapıyor kendisi Zekeriya Köy'de. Yurda e, konuştuğumuz hanımefendi. E, Melek e, en küçükleri ve
En küçükleri.
En küçükleri.
hasta olan Sibel. Özcan Deniz'in kız kardeşleri içinde e, Samar Dadgar'a ve Özcan Deniz'e destek veren tek isim Sibel. Sibel Hanım yaptı. Sibel Semerci. Samar Dadgar'a bir mesaj. Ne güzel bir çift, ne güzel bir aile oldunuz siz. Dokunduğun yeri gülüşün gibi sımsıcak bir yuva yaptın Samar'ım.
Kendi öz mutluluğu olmayan kişi kim olursa olsun asılsız iftar, iftiralarla sizi mutsuz etmesine izin verme. Sen abime ve yeğenime çok iyi geldin, hoş geldin. Bir kardeş olarak daha ne isterim ki, sizi çok seviyorum.
Ha, taraflar seçilmiş. Ben sizin tarafınızdayım diyor yani. Ben Özcan abimleyim.
Dün
Özcan abim de Samar'ı tercih ettiği için diyor. Övgüye boğuyor Samar'ı.
Ya şimdi Samar'ı tercih etmesinde bir sakınca yok ki bak.
Belki de onu sevdiği için değil, kardeşleriyle husumetli olduğu için.
Ben şurada şunu, şunu söylemek, Özcan Deniz nezdinde bütün erkeklere söylemek istiyorum. Bakın, dengeyi erkek kurar. Eğer erkek ailesinde problem varsa, yani karınızın yerini ayrı tutacaksınız, ailenizin yerini ayrı tutacaksınız.
Evet. Bravo.
Artı sizi doğuran anayı da hiçbir zaman için unutmayacaksınız.
aynen öyle.
Denge
Peki,
Denge.
kurulması lazım.
peki, peki ben araştırdım Sibel Semerci nerede, ne yapıyor, niye böyle söylemiş diye. Araştırırken şunu öğrendim. Samar Dadgar'la Ege'de mavi turdalar. Özcan Deniz tekne kiralamış.
Aa.
Oo.
Özcan Deniz tekne kiralamış bir haftalığına ve Sibel eşiyle birlikte, kocasıyla birlikte Samar Dadgar, Özcan mavi turdalar.
Ya bu durumda Sibel Hanım herhalde annesi Kadriye Hanım'ı da karşısına almış çoktan, değil mi?
Ee,
Yurda'yı da almış. Ercan Deniz'le de görüşmüyordur ki Samar'la bu samimiyetteyse ailenin diğer üyeleriyle görüşmüyor olması gerekiyor zaten.
evet.
Yani çoktan sırtını çevirmişler birbirlerine, taraflar belirlenmiş.
Yani şimdi şimdi aslında Samar'da, Samar'ın paylaşımlarını görüyor musunuz? Özcan Deniz'den aldığı Öz, ama şimdi bu gazı Özcan Deniz'den alıyor.
Ben çok mutluyum. Sizin karanlığınıza beni çekmeyin.
Özcan Deniz'den aldığı gazla paylaşımlarına devam ediyor. Bakın bunlar hiç hoş şeyler değil. Bakın. Yani ben burada e, hani şu bayan kadınlarımıza da söylemek istiyorum. Lütfen bir insanla izdivaç yapıyorsanız o insanın ailesini de yok saymadan yapın. Çünkü eninde sonunda bu iş nereye dönecek biliyor musun? Bu işten en çok zararlı çıkan Samar olacak. Çünkü ben Özcan Deniz'in ee, şöyle söyleyeyim, ilişkilerinin de böyle çok uzun vadeli olacağını da düşünmüyorum.
Bence bu işten Özcan Deniz çok zararlı çıkacak.
Yani çok sadık bir erkek olduğunu da düşünmüyorum. Çok zararlı çıkacak ve en büyük zararlı Samar çıkacak.
Çok zararlı çıkacak. İnşallah üzülmez de.
Samar'ı, Samar'ı kimler dövdü?
Çünkü
Şimdi onu söyleyeyim isterseniz.
hı,
Ee, bu evden kovulma olayı var ya, üç sene evvel Samar Dadgar evin e, çalışanı e, vasıtasıyla Kadriye Hanım'a, Özcan Deniz'in annesine ve e, Yurda'ya evden gitmelerini söyletiyor ve evden kış günü onları evden kapıya ko- kovuyor.
yazık ya, olacak iş mi?
E, Kadriye Hanım ve Yurda, Yurda e, e, eşinden ayrılmış.
Nasıl bir vicdan?
Kadriye Hanım e, e, evini boşaltmış.
Hı.
Evleri yok. E, Allah'tan e, abisine sığınıyorlar, Ercan'a sığınıyorlar. Ercan'ın evinde on beş gün kalıyorlar ev kiralayana, kiralayana kadar. Evde bir tartışma çıkıyor. Özcan Deniz o sırada banyoda. Bir de ev konak. Villa diye geçiyor ama o Zekeriyaköy'de oturdukları evler konak formunda. Kocaman evler. Ee, Banyo uzakta bir yerde ve banyoda sular aktığı için Özcan içeride ne yaşanıyor duymuyor. Yıkanıyor o sırada. İçeride kavga. Ee, Kadriye Hanım, Özcan Deniz'in annesi ve Yurda Samar'la kavga ediyorlar.
Hmm.
Kavga sırasında e, Özcan Deniz'le ilgili de ileri geri konuşuyorlar. Anne kız. Samar bunları teybe kaydediyor. Telefona kaydediyor. Sesi, ses olarak.
Aa.
Hepsini kaydettim diyor. Diyor söylediklerinizin diyor. E, ve kavga yine da, daha da alevleniyor.
Bakar mısın?
Daha da büyüyor. Ee, Samar odaya kaçıyor. Yurda Samar'ı kovalıyor yakalamak için. Yakalayıp herhalde saçını şöyle çevirecek. Odaya kaçıyor. Odaya kaçtığı zaman açmaya çalışıyor Yurda. Kapı açılıyor. Samar'ın alnına bir çarpıyor küt diye. Ve Samar çığlık çığlığa banyoya koşuyor.
Oo.
Özcan çıkarıyor, çıkıyor dışarıya peştemalle. Bilirsin sen, filmlerde var, Türk filmlerinde.
Aa.
Şeyle, bornozla peştemalle çıkıyor. Ne oluyor diyor. Beni dövdüler diyor.
Dövdüler.
Beni dövdüler diyor. Alnı mor içini ve balon gibi şişmiş. Nasıl yaptınız bunu, ne oldu diyor. Beni dövdüler, beni dövdüler. Kendi akrabalarına söylüyor, annesine babasına telefonla beni dövdüler. Ayılıyor, bayılıyor ve o anda da işte kovun bunu, kov bunları istemiyorum diyor. Ya onlar ya ben diyor.
Al işte.
Olmaz.
Ve
Al işte,
<clears throat> Bir
e,
görüyor musun?
kere
anneyle anneyle Yurda o şekilde evden kovuluyor.
bir kere Samar'ın aile Özcan Deniz'in ailesiyle yaşadığı evde ne işi var ya? Ne işi var? Hiç aklı başında bir kadın böyle bir şey kabul...
O zaman sevgililer, biliyor musun? Daha evlenmemişler, sevgililer.
Bir de sevgililer ne işi var? Yani bakın bir de bu hayatta kendine yapılmasını, kendi ailene yapılmasını istemediğin hiçbir, hiçbir şeyi bir başkasına yapmayacaksın. Şimdi Samar'ın ailesini o evden öyle kovarak çıkarsalar Samar'ın hoşuna gider mi?
Mümkün değil ya.
Hayır, gider mi ama?
Ha onu da şu, şunu da öğren, şunu da öğrendim.
Niye mümkün değil? Bence mümkün olabilir.
Şimdi evet, Bilal Özbilge dün, Bilal Özbilge dün anlatmıştı dokuz dokuz kişi getirdi diye.
Ya dokuz kişilik ailesini getirtmiş buraya İran'dan. Bütün masraflarını ödüyor Özcan Deniz. Bakıyor.
Kimler var biliyor musunuz o dokuz kişinin içinde?
Ma aile.
Samar'ın annesi babası, anneannesi, dedesi, eniştesi, eniştesi, ablası, eniştesi,
Oh oh.
Maşallah
eniştesinin
Ne güzel hayat.
çocukları
ablasının çocukları. E, dokuz kişi Özcan Deniz'in kirasını ödediği evde kalıyorlar.
ne güzel.
E, ve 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 şimdi babası, Samar'ın babası, bunlar da kendi aralarında tartışıyorlar, kavga ediyorlar.
Ya olabilir.
Samar'ın babası, e, Samar'ın ablasına diyor ki istemiyorum seni, git bu evden diyor. O da kocasını, kocasını, kocanı da istemiyorum, sen de git diyor.
Allah.
Samar da diyor ki ablacığım babam üzül, babamı üzmeyin, gelin benim yanıma diyor.
Şey, eve çay.
Özcan Deniz de yaşadığı eve ablasıyla eniştesini ve onların çocuklarını da alıyor. Şimdi hep beraber etrafı İranlılarla çevrilmiş durumda Özcan Deniz.
Sar,
Ya böyle bir hayat olabilir mi ya?
sarılmış. Ya yani şimdi e, şöyle bir şey.
He? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olamaz tabii ki ya.
Koloni halinde yaşayacaklar.
Ya ve bunun Özcan nasıl farkında olamaz?
Ve daha ilgincini söyleyeyim size. Özcan Deniz Alaçatı'da çok işim var bu yaz diyor. Samar diyor orada e, ev kiralamak daha doğru olacak diyor. Sezonluk ev kiralıyor Özcan Deniz Alaçatı'da. Görüyoruz ya Mustafa Ağa da Alaçatı
Onlar da mı gitmiş
Evet evet hep
sokaklarında
oraya?
yapalım.
Alaçatı sokaklarında kovalıyor. Hani Özcan Deniz'le röportaj yapıyor.
Evet.
Görüyoruz. E, bütün sülale o dokuz kişi oraya da gidiyorlar.
Gırgır
Allah
Alaçatı'ya eve gidiyorlar.
ya bende ne canlandı biliyor musunuz?
Allah.
Gırgıriye, gırgıriye var ya gırgıriye.
Ay.
Vallahi
Bu ne ya?
Dokuz kişi oraya da gidiyorlar.
Aa.
Ve Özcan Deniz garibim diyor ki Samar'a.
Ah.
Samar diyor sen burada rahat edemeyeceksin. Bak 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 sen sen
Ya gırgırıya gibi ya.
Ah Özcan benim.
sen rahat edemeyeceksin. Çok hani orası da konak gibi değil tabii. Kiralık başka bir yazlık. Biz diyor en iyisi diyor otele çıkalım diyor.
Otele götür.
Annemlere babamlara.
Onlar da mı oraya gidiyor?
Yo yo yo.
Otele de mi gidiyor?
Yo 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 artık o kadar değil.
Aa, orada bari dursunlar.
Anneme babama ayıp olur diyor. Geçmeyelim diyor. Ve geçmiyorlar.
Aa, ayıp olur demişler mi? İyi bari biliyorlarmış yani.
E öyle, yok hani biz gidersek biz gidersek
Yani
Dokuz kişi giderken tabii yani
<laughs>
tam bir gırgıriye değil mi?
değil mi?
tam bir gırgırıye ya.
Ya
Ay.
Ya Özcan Deniz'in düştüğü durumlara bakar mısın?
vallahi billahi.
He?
İnanamıyorum ya, inanamıyorum ya.
Mecbur musun ya?
Yağmurdan kaçarken sen dolu.
Şimdi bak öbür tarafta seni doğuran anne, kardeşlerin kan bağın olan bu kadar hani diyor ya
Mecbur musun sen bunu? bunu?
Ya.
kamburdan kurtuldum. Daha büyük kambura düşmüş. Daha büyük kambur olmuş.
Ha?
Yani hani kambur üstüne kambur bir...
Ama işte ya ilginç yani Özcan Deniz zeki bir adam. Başarılı yani. Bir kere başarılı insan zekidir otomatik olarak.
Ay...
Ama işte tesir altında gibi.
Bir sihirli değneğim olsa da Özcan'a şöyle bir kafasına vursak da aklı başına gelse.
Fazla tesir altında olduğu için sanki böyle hani
Ya işte bir sihirli değnek, bir gö- o bir perde inmiş, onun açılması lazım.
görmüyor. Bazen insan yaşarken görmüyor işte, anlamıyor bazen.
Bazen içinde, bak bir şey söyleyeyim mi? Bazen insan içindeyken göremez yaşadığı hayatı. Dış göz olarak şu an biz, ya belki de şu an biz konuşuyoruz, izliyorsa diyor ya ne anlatıyorsunuz, ne diyorsunuz diyordur ama bunu bir gün uyandığı zaman anlayacak. Ne demek istediğimizi, ama inşallah kendisi için çok geç olmaz. Ben her şeyden önce onu doğuran annenin e, bu şekilde kalbi kırık, gönlü kırık olmasından çok endişeliyim.
Evet.
Çünkü anne duası başkadır bak Özcan.
Tabii canım.
Annenin duasını al. Ne olursa olsun al.
Anneye babaya öf demeyeceksin diyor ya Kur'an-ı Kerim'de. Öf demeyeceksin diyor ya.
Kadın da var, erkek de var.
Öf demeyeceksin diyor ya. Özcan Deniz ya.
Ama bir anne, baba, kardeş bulamazsınız
Ay
Böyle bir şey
yani.
neler yazmışlar biliyor musunuz?
olabilir mi ya?
Feyza'ya da o aile neler etti. Vallahi Feyza'nın ağı çıktı yazıyorlar.
Aa, Feyza mı?
Herkes yani. Herkes bunu konuşuyor.
Fe
Fevza da ama çok çığlık çığlığa ya.
Feyza şu anda ne yapıyordur?
Çok çığlık çığlığa bağırıyormuş o aile fertlerine Özcan Deniz'in.
ya biraz heyecanlı ve şey sinirli bir kız
Fe- Feyza fevriymiş yani. Çok fevri. Çok
O bu
herhalde.
sinirli.
yönetemedi bu durumu.
Yönetemedi,
Yönetemedi.
Yönetemedi
yönetemedi.
Çünkü evet evet
aileyle Özcan arasındaki durumu.
Yönetemedi.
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 Ama Samar akıllı, kurnaz, stratejik.
Samar akıllı, Samar kurnaz. Kurnaz, stratejik. Evet stratejik.
Bak biz bunu görebiliyoruz ama umarım.
Şimdi İrem Derici ile devam edelim. Çeşme'de hem sahnede hem de sokakta konser veriyor.
Ne olmuş İrem'e?
Berkay'ın da sahnesindeydi ve yine olay yaratan açıklamaları var.
Verir. Bakalım neler yapmış.
Ama birazdan devam edelim İrem'le, değil mi yönetmenim? Evet, yedi numarayla devam edelim.
Tamam.
Şimdi yüzüncü.